Selamlar. Şimdi size Tesla ile ortalama hız tespit yerlerinde nasıl ceza yemeyeceğinizi göstereceğim. Bakın biraz sonra şurada zaten yazdı. Ortalama hız koridoruna gireceğimizi belirtiyor. Şimdi biraz sonra şurada haritasında işli gireceğiz ve şurada bir farklılık olacak. Evet. Şu ekranda gördüğünüz gibi mevcut hızınızı, ortalama hızınızı ve kalan kilometreyi, ortalama hız tespitine kalan kilometreyi gösteriyor. altı yüz metre kalmış. Ortalama hızım şu anda yetmiş altıda. Biraz yavaşlayayım. yetmiş üç. Bir sağa geçelim. Gördüğünüz gibi yetmişte şu anda ortalama. iki yüz metre kaldı. Kamera da burada bu arada. altmış dokuz. Bitti. altmış sekiz ile tamamladık. Bu haritasında işli olan yerlerde gayet güzel bir özellik. Bu sayede ortalama hızlardan ceza yemezsiniz. Ortalama hızını hesaplıyor o gittiğiniz bölmede ve sonucu size veriyor. Bu gibi içerikler için kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek dileğiyle.